Neslihan'ın Lezzet Durağı sayfasından herkese merhaba. Sizlerle bugün sütlü baklava tarifi nasıl yapılır onun tarifini paylaşacağım. Sütlü baklava, soğuk baklava da diyoruz genelde. Bu tarifi muhakkak sizler de deneyin ve kaçırmayın derim. Malzemeler kısmı bu videonun altına net yazılı olacaktır. Dilerseniz oraya da göz atabilirsiniz. Öncelikle tenceremin içine şerbetimi hazırlamakla başlıyorum. Sütümü tencereme aldım. Şekerimi ilave ediyorum ve vanilyamı da ilave ederek kaynayıncaya kadar karıştırıyorum. Kaynamaya başladıktan sonra altını kısarak 10 dakika daha kaynattıktan sonra soğumaya bırakıyoruz. Evde yapınca gerçekten mükemmel oluyor. Muhakkak sizlerin de yapmasını tavsiye ediyorum kesinlikle. 3-4 dilimine 80-90 lira veriyoruz. Ama bir tepsi baklavayı 100 TL'ye mal ediyoruz. O yüzden muhakkak sizler de evde deneyin derim. Hem de doya doya da soğuk baklava yemiş olursunuz. Muhteşem lezzeti kaçırmayın derim. Zor gibi görünse de aslında çok basit ve pratik bir tarif. Tamamen şerbetimi soğumaya bırakacağım. Tamamen soğuduktan sonra çünkü kullanacağım. Tatlım sıcak olacak, şerbetim soğuk olacak bu aşamada. Şerbetim soğurken ben diğer taraftan baklava tarifimi hazırlayacağım. Tavama aldığım tereyağımı, sıvı yağımı ocağıma alıyorum ve tereyağım eriyene kadar kaynatıyorum. Kaynatma işlemi yapıyorum. O esnada baklavalık yufkalarımı tepsime göre kesiyorum. Keskin bıçak kullanırsanız çok iyi sonuç alacaksınız. Ben gibi eğer tam kesmeyen bir bıçak kullanırsanız çok zorlanırsınız. O yüzden muhakkak keskin bir bıçak kullanınız ve baklavalık yufkalarınızı kesinlikle sofra bezinin arasında saklayınız ki kurumasını önlemek için. Gördüğünüz gibi kestim. Bu esnada tereyağım da tamamen eridi. Üzerindeki köpüklerimi alıyorum ki baklavada kullanacağım zaman piştiği esnada kara kara ya da siyah siyah lekeler oluşmasın. O yüzden tamamen kaşık yardımıyla üstündeki köpüklere çok derine inmeden üstünkörü alıyorum. Tamamen temiz olduğunu kenarda tavamın içinde göreceksiniz. Tamamen temizledim çünkü. Daha sonra tavama birkaç kaşık yağımdan ekliyorum. Fırça yardımıyla her yerine gelecek şekilde sürüyorum. Daha sonra teker teker yufkalarımı sereceğim. Kesmiş olduğum yufkalarımı. Her iki katta bir yağlayacağız. Katlarımızı çifter çifter değil böyle teker teker koyacağız. Birinci katımız, ikinci katımız, yağımızı koyuyoruz. Tekrar birinci katımız, ikinci katımız ve tekrar yağımızı döküyoruz. Bu şekilde toplamda 24 kat yufka kullanacağız. İlk aşamada alt tabanını oluşturmak için. Tamamen 24 adet yufkayı kullandıktan sonra arası için Ceviz ya da fıstık tercih edebilirsiniz. Ben bu tarifimde ceviz kullanıyorum. Her yerine gelecek şekilde iri kıyım olmuş bir şekilde tepsimin her yerine gelecek şekilde ekliyorum. Daha sonra teker teker tekrar 1-2 kaşık daha yağ gezdiriyorum cevizimin üzerinden. Tekrar kalan yufkalarıma devam ediyorum. Toplamda 15'e yakın bir yufkam kaldı. Bir adet serdim, yağ döktüm. Tekrar biraz döktüm yağımı. Şimdi tekrar 2 kat seriyorum. Tekrar yağ döküyorum. Tekrar 2 kat seriyorum. Bu şekilde. Videoda daha iyi anlaşılır. Son yufkalarım kaldı. Onları da tamamen koydum. Tamamen yufka serme işlemim bitti. Bu esnada tepsimdeki baklavayı ikiye bölüyorum. Daha sonra kalan yağlarımın hepsini döküyorum. Başlarda da belirttiğim gibi muhakkak ve muhakkak bıçağınız çok keskin olsun. Çok keskin olmadığı takdirde kesmede, dilimlemede çok zorluk çekiyorsunuz. Ben kesinlikle çok zorluk çektim. Bıçaklarım net bir şekilde çok keskin değillerdi çünkü. Bayağı zorlandım kesmede. Tarif zor değildi ama kesmesi çok zordu gerçekten. Daha sonra kalan yağlarımı da tekrar tatlımın üzerine döküyorum. Her yerine gelecek şekilde. Önceden ısıttığım 160 derecelik fırında yaklaşık 1-1,5 saat kadar kısık ateşte kızarana kadar pişirdim. Daha sonra soğuttuğum şerbetimi sıcak tatlımın üzerine döküyorum ve her yerine gelecek şekilde yayıyorum. Bu şekilde de yaklaşık 1,5-2 saat kadar tamamen soğumasını bekliyoruz ki süsleme işlemini yapabilelim diye. Yaparken çok zevk aldım. Muhteşem bir tatlı tarifiydi. Orijinaline yakındı bence. Sizler de muhakkak denemelisiniz. Bu tarifi kesinlikle kaçırmayın derim. Tamamen sütümü döktükten sonra dediğim gibi 1,5-2 saat kadar soğumaya bırakıyorum. Daha sonra süsleme işlemi yapacağım. Süre sonunda da gördüğünüz gibi şerbetin tamamen çekmiş bir şekilde süzgeç yardımıyla her yerine gelecek şekilde kakao serpiyorum. Ve sütlü çikolata tercih etmiştim ben. Onu rendeleyerek onu da tepsimin her yerine gelecek şekilde serpiyorum. Bu aşamada Hindistan cevizi kullanan arkadaşlarım da var. Ama orijinal tarifi yakalamak istiyorsanız muhakkak çikolata kullanmanızı tercih ederim. Ve bunu öneriyorum yani kesinlikle.
Daha sonra dekor ve süsleme işlemini de toz antep fıstığı ile yaptım. Tamamen tercih meselesi. Süsleme işini dilediğiniz gibi yapabilirsiniz. Benim soğuk baklava tarifim bu şekildeydi. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Videomun sonunda kesinlikle son dilimlenmiş halini göreceksiniz. Bu videomu da buraya kadar izlediyseniz eğer beğenip kanalıma da abone değilseniz de abone olarak destek olursanız çok sevinirim. Bir sonraki tarifimde tekrar sizlerle görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.